Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Minecraft Tek Block'un 4. bölümündeyiz. Sizlerle birlikte Minecraft Tek Blok oynuyoruz. Bu arada Minecraft Tek Block'un 4. bölümü bir dahaki videoda şehri kuaförü yaptık videosu çekmiştim. Şimdi devam edelim. Öncelikle devam etmeden önce şöyle şeylerimi öğretiyorum. Adamımızı geliştirmeye devam edelim. Ben adama geliştirmeye devam ediyorum. Şu kazmayı alayım. Gitti güzel şeyler çıkacak yani. Köyden yani güzel şeyler çıkmasını istiyorum. Yani artık güzel şeyler çıkmasını ben istiyorum. Burada bir tane tavukçu ya da bu tavuğu biz öldürelim mesela. Tavuğu dur tavukçuk dur, seni bir kez seni keselim mi? Evet. Şu anda kestik yani. Ben şimdi kestim tavuğu. Tamam, nereden devam ediyorduk? Lan bu taraftan devam etmiyorduk. Nerede de ya devam ediyorduk? Allah Allah, aklım karıştı gitti. Valla bu tarafta, valla benim aklım karıştı bu taraflarda. Heh, tam bu taraflar. Bu arada ben şey yapmayı düşünüyorum. Ya da dur bekle. Şöyle bir şey buldum. Öncelikle bu tane bir şey bulalım öncelikle. Burada bir tane bir tahta üretmeden önce bir tane tabela lazım. Bana tabela lazım almadan önce bir tane tabela bulmayı düşünüyorum ama tabela bulamadım. Şundan yapacağım. Ben şundan yapmak istiyorum ama bir şeyimiz eksik. Bakalım şimdi, evet, bunu bir tane alabilir. Evet, şunu bir tane şey yapmadan önce ben buraya, çünkü benim aklım karışmasın diye buraya tek blok bloku burada geliştireceğim. Burada geliştir. Tek blok burada bu da yazmış. Bekle, burada değil. Şöyle değil mesela, şöyle değil, bekle. Tek bloğu blok adasını burada geliştir blok kazan, blok kazan yazayım. Şöyle bakın yazdım. Şimdi bak buradan, yani bu tarafta benim aklım karışmasın diye bu tarafta bak. Öncelikle bu tarafta bir kır. Şimdi bakın bu taraf, burayı kır yazacağım. Burayı. Evet, şimdi bakın bu tarafı böyle kıracağız yani. Buraya bu sefer böyle şeyi unutmam. Öncelikle böyle adamı geliştirmeye devam ediyorum. Şimdi adamı geliştirmeden önce bütün adalarımı geliştireceğim. 4. bölümde devam ediyorum. Şöyle ben devam edeceğim yani. Hadi devam edelim. Ben şey var, şeyimiz kırılacak galiba. Var şeyimiz kırılmasa kırılmasın. Evet, kırıldı. Neyse ben şimdi bir tane şey yapayım. Evet, şu anda taş küreğimizi yaptık. Şu anda ben şeyime devam ediyorum ve buradan geliştirmeye devam edelim. Şöyle ben buradan geliştirmeye devam ediyorum. Öncelikle ben devam edeyim şöyle.
Bu arada artık yani siz yorumlarda bir şey yazsanız, bu arada size söyleyeceğim. Öncelikle ben yorumlarda yani siz mesela Osman ne haber, Osman nasılsın YouTube'dan bunları yazıyorsunuz ya, artık bu yorumlara cevap vermeyeceğim. Çünkü neden cevap vermeyeceğim? Çünkü yani geçen bir ay önce size dedim işte yani artık böyle yorumlara size cevap vermeyeceğimi söylemiştim. Çünkü bazıları diyor Osman sen bana bunu verebilir misin? Osman nasılsın? Bazıları bana hala yazıyor çünkü. Artık ben size bir şey yapamam artık yani maalesef ben size artık cevap yazamam çünkü Instagram'dan benden ya Instagram'dan benden mesaj atabilirsiniz ya Discord'dan mesaj atabilirsiniz ama bu arada size söyleyeceğim, öncelikle Discord hesabımıza katılmayanlar var bu arada. Gerçekten böyle şeyler yok. Neyse şimdi tek buluşumuzda size bir yaptı. Bu arada Discord hesabımız yani daha bir yıl önce açıldı. Bizde kimse bizim yani Discord hesabımıza kimse de katılmıyor. Bu arada siz Discord hesabımızı açıklama kısmından katılın çünkü ben Discord'a diyorum kimse Discord'dan yani bir şeyler yapmıyor. Discord'da yani kimse giren yok yani siz Discord'a girin yani benim Discord'uma. Discord hesabının linki açıklama kısmında katılın ve siz de bana sohbet edelim. Bu arada şunu söylüyorum açıkça, Discord hesabımıza kimse bir şey yazmadan olmazsa, Discord hesabımıza kimse katılmazsa, Discord hesabımıza kimse bir şey yazmazsa o zaman Discord hesabımız kapanır yani. Neyse şimdi herkes Discord'umuza katılsın ve Discord'umuza sohbet edelim. Kimse Discord'umuza sohbet etmiyor. Neyse şimdi bu arada ben böyle tek adamı geliştireceğim. Geliştirmeden önce geliştiriyorum şöyle. Ben böyle geliştireceğim. Tek blok serimizi böyle geliştirelim. Adamı böyle geliştirmeye devam edeceğim. Adamı böyle yani gerçekten geliştir. Bu arada size önce şunu söyleyeyim. Gerçekten adamımızı şöyle göster. Bu arada herkes yorumlarda yani yazanlar var. Şimdi gerçekten bu adamı böyle geliştireyim. Ben buraya çiftlik alan yaptırmayı düşünüyorum. Gerçekten. Şimdi ben buraya bir çiftlik alan yaptırmayı düşünüyorum. Çiftlik alanı yaptırmam için şimdi bu tarafa nasıl yaptırabilirim? Ben şunu söyleyeyim. Şimdi adamı böyle geliştireceğim yani. Adamı geliştirmeden önce ben kendime şey yapacağım yani. Bu arada artık şey de yapayım bari. Ocak fırın da yapalım, fırın. Bize fırınımıza ihtiyacımız var. Bir de bize kömür yok yani. Kömür yok. Ben böyle şehir yapabilirsiniz. Şöyle böyle de yapabilirsiniz. Şunu koyalım. Ben bunu böyle koydum. Hep böyle tahtadan da istediğiniz tahtadan da pişirebilirsiniz. Kömürden de pişirebilirsiniz. Siz de istediğiniz gibi böyle pişirebilirsiniz. Ben şimdi böyle pişire devam ediyorum. Şunu size açık açık yani söyleyeyim. Buradan bir tane geldi mesela. Bu pişsin yani. Ben bunu yiyeyim.
Bu niye yenilmiyor? Galiba bilmiyorum. Ya da biz bunu ne yapalım biliyor musun? Bunu niye yiyemiyoruz? Ya da bunu yiyemiyoruz yani. Normalde yenilmesi lazım ama biz bunu yiyemiyoruz. Niye? Çünkü karnımız aç değil yani. Karnımız aç değil mesela. Bu arada karnımız hiç aç değil mesela. Bu arada bize mesela meşale de lazım. Yani gerçekten yatak bulamadık. Yatağımızda gerçekten bulamadık. Neyse ben şimdi buradan devam edeyim. Şimdi tek blok serimizde nelere devam edeceğiz, nelere devam etmeyeceğiz. Şimdi ben böyle yapacağım. Bu arada şimdi gerçekten sandıkta hiçbir şey yok yani. Sandıkta bir şey yok. Neyse ben bu tarafa bir bakayım. Bu tarafta bir şey var mı yok mu diye bakayım yani. Bu tarafta hiçbir şey yok yani. Ya da neyse ben devam edeyim ben. Sandıkta bakıyorum hiçbir şey yok yani. Bakıyorum. <gasps> Ne? Lan yatak burada, yatak nerede? Ben bu yatağı koymadım ki. Ana yatak çıktı. Allah Allah, yatak çıktı. Vallahi ben de istediğim yatak bu yani. Neyse burada bir tane yatak dedi. Ben sandığımı hiç yatak koymadım ya. Yorumlarda ben sandığıma hiç yatak koydum mu koymadım. Benim sandığım nasıl yatak çıkıyor? Neyse şimdi yatalım, akşam oldu. Şimdi yatalım öncelikle. Ben yatmadan önce evet yattık şu anda. Tek blok peçimizi çok geliştiremedik. Neyse yani mesela daha çok geliştirmeye devam edeceğiz. Şimdi ne yapalım sizce? Bu arada bir evime daha bir kat daha yapacağım. Bir kat yaptırmayı daha düşünüyorum. Ben evimi büyüteceğim yani. Evimi gittikçe büyütmek lazım. Şimdi evimi büyüteceğim yani. Evimi burada büyüteceğim. Şimdi bir ev daha yapacağım. Bu da ya da şunu söyleyeyim öncelikle, dur bir tane şey söyleyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Ne aklıma geldi? Sizce ne yapalım? Bu sefer bir dahaki videoda tek blok adama kale yaptıracağım. Kale yaptırmadan önce nereye sizce? Bu bölgeye bir kale yaptırmayı düşünüyorum. Bu tarafa bir kale yaptır. Bir dahaki tek blok serimizde bu bölgeye biz kale yaptıracağız. Tamam mı? Şimdi ben adımı geliştirmeye devam edeyim. Şu 48 tane şey alayım. Adımı gittikçe geliştireyim şöyle. Adımı ben geliştireceğim. Ama şöyle de dedi. Yani canı sıkılıyor. Ben adımı geliştireyim. Bize hiç fidan çıkmıyor. Hiç fidan falan çıkmıyor bize. Ne ben böyle adımı geliştiriyorum. Adımı geliştir, geliştir. Tamamdır. Adamı geliştiriyorum. Adamı geri geliştiriyorum. Adam bayağı gelişti gittikçe. Adam çok gelişti. Adamı ben geliştirdim. Adamı hop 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 hop. Şöyle deyip şunu kır. Evet. Adamı böyle geliştirdim.
Evet, adamı geliştirdim. Hiç de acıkmıyoruz. Neden acıkmıyoruz? Ben normalde acıkmam lazım. Ama acıkmadım hala. Şöyle yok, yiyemiyoruz. Niye yiyemiyoruz ki? Ben bilmem lazım. Bu arada bir tane bir şey yazıyor. Bir dakika, biraz şu şeyi at yani. Gerçekten. Alan alan alan. <gasps> Lan yanlışlıkla eti attım ya. İyi, eti attım yanlışlıkla. Tam kitabı atacaktım, eti attım. Ay tavuğu attım ya yanlışlıkla. Neyse. Ya sorun yok. Ne ben şunu tarafa koyayım. Bu da bir şey söyleyeceğim. Bunu yiyemiyoruz. Gerçekten yiyemiyoruz. Neyse. Bunu yiyeyim ben şimdi. Ama bunu da yiyeyim. Neyse, bunu beğenmişsiniz, videomuz bu kadardı. Siz o videolarımızı size tıklayın. Bakın orada benim YouTube kanalım var. O videomu YouTube kanalıma tıklayın. Siz de o iki YouTube video, iki videomu izleyin. Hadi bakalım, siz de videomuza tıklayın. Tıkla tıkla sucuğu tıkla.